Ankara'dayım.
Bak kameraya çekiliyorsun Alaaddin Bey.
Hı, farkındayım. Farkındayım.
Çok zaman oldu. Buralarda öyle bir şey yok yani. Döşek möşek yok buralarda. İstersen oluyorsun, istemesen.
Altının şeysi eskimiş baksana. Böyle oldum kayıyor.
Kaya.
Öteki de kayıyor, ötekinin de şeyi. Bunu daha ben bayramda kullandım.
Bu bayramda.
Hı.
Bu şeyden hani ben sana yemek yapıyorum. Ondan altındakinden çıkarsa koluma taksak olmuyor mu?
Ne bileyim.
Tamam.
Ha, böyle
Böyle koltuk değneği getirelim. Biliyorum ben nereye koydular.
Mağazada arada.
Senin dizlerinde ağrı nerede yenge? Diz kapaklarında var.
Diz kapaklarında.
İkisinde de var mı?
İkisinde.
Hiç doktora gittin mi sen onlardan?
Aman doktorlar bir de keseceğiz diyor onları.
Ameliyat diyor değil mi? Ameliyat mı diyor?
Bunu bir şey değil mi? Bana olur diyorsunuz.
Benim annem oldu bak, ameliyat oldu.
Faydalandım.
Vallahi annem olalı bir 20-25 gün kadar oldu işte. Şu anda halen evde yani. Yatıyor. İki tane diz kapağı. Annem ameliyat oldu diz kapaklarından. Hı hı. Oradaki kemikler ufalanmış. Bilmiyorum senin problemin nasıl da.
Kapatın kapatın önünüzü. Kapatın önünüzü. Kapatın önünüzü. Batuhan girdi zaten.
Hoş geldiniz.
Dün geldik, bugün geldik.
Hoş geldiniz. Güle güle.
Bitti mi iş?
Ben hayvana gideceğim ya.
Yapmadın mı? İçeride değil mi?
Yok. Ben hayvana gideceğim.
Ha.
Batuhan.
Ya dayı dur ya.
Ben cüzdanımı almadım.
Anamı çekeyim, anamı.
Dün geldik diye.
Gece anne gel aradı.
He.
Daha tepeden konuştum ben ne konuştum?
Ne konuştun? Biz de
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Şöyle ben geçeyim de böyle otur. Geç otur.
Neydi? Teyze deli neydi? Deli Davut muydu?
Deli Davut muydu?
Deli oldu.
Deli Davut.
İyi vallahi uykusuz bir halde yaşıyor.
Hoş geldin yavrum.
Yat dedik sana, uyu dedik.
Yatmaya mı geldi canım?
Ne yapacak neden işte? Gitmiyor musun?
E dur bakalım canım, ne olur 2 dakika görüşüversek.
Şey, tamam işini bitirdi öyle bekliyoruz abi.
Ne yapıyorsun Pınar?
Nasıl olsa bekledim ben.
Anneanne sen ne yapıyorsun? Aynı bildiğin gibi kızım.
Nereye gidiyorsunuz? Biz de gideceğiz yukarıya.
Neşet dayılara gideceğiz. Hadi hep beraber.
Neşet dayıla biz gidiyoruz.
Ya dur bir şeye gidemem. Otur.
Çıkalım topraklar. Hadi düşman çok dolu. Abi de Atatürk. Atatürk. Düşman çoktu. Atatürk gel. Atatürk geldi. Düşman. Baştan.
Baştan.
Atatürk çok yoktu. Düşman çoktu. Atatürk yoktu. Düşman çoktu. Atatürk düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.
Hadi.
Oğlum.
Hayır öyle. Top geldi. Gel.
Hadi bir daha oku, bir daha oku.
Aa, çektin ya dayı sen.
Olsun.
Kameraya çektim.
Başka şeyler söyleyecek.
Bak sırtlarınıza şeylerinizi giyin.
Tamam. Dışarı çıkalım o zaman. Dışarı çıkacağız.
Hadi montunu giy yani.
Başka şeyler söyleyin, başka şeyler.
Atatürk çoktu, düşman yoktu.
Hadi lan sen bilemiyorsun ki.
Atatürk yoktu, düşman yoktu. Atatürk çoktu.
Hadi karıştırdılar iyice.
Oyun oynayacağız.
Batuhan üstünü kirletme.
Düşman çoktu, Atatürk gelmedi, düşman gelmedi.
Bunu da kolajla koysanız, içine koysanız kolaj çekecekler olur mu?
Gördüm ama kandırdım kendimi. Seni görünce yüreğim kanatlanıyordu.
Allah
Görmek istedim.
Dur göstereyim.
İki kere dostlara ver.
İki kere bir
Verdi desinler.
Bir daha vur.
Ben Kadıköy'e 90 tane davetiye verdim, 20 kişi gelmedi.
Oo.